Tekrar ediyorum, suçu olmayanlar, hatta bana göre suçunuz varsa bile gelip burada yargılanmalı.
Suçu olan da gelsin ama adil yargılansın. Bu topraklarda adaletle ve hukukla, hukukun gereği gibi yargılansın Enver Bey.
Evet. Evet. Şimdi gelelim Erdoğan sonrası tartışmalarına. Ee, Hakan Fidan güçlü bir figür ancak hani ben kendi payıma Erdoğan sonrası türü bir tartışmanın gerçekçi bir tartışma olmadığını düşünüyorum. Bilmem siz ne düşünürsünüz ama işte damat, Hakan Fidan denklemi vesaire e, bir e, süreç var. Bunun iki kötü tarafı var. Bir tanesi sanki bir saltanat devamıymış gibi e, tartışılıyor. E, diğer bir e, kötü tarafı da aslında sanki başka bir çözüm olamazmış gibi düşünülüyor. Şu tartışmayı anlarım Sayın Çömez. A K P'lilerin kendi geleceğini düşünmesi, partilerinin geleceğini düşünmesini anlarım, saygı duyarım. Ama e, A K P Genel Başkanı olmak otomatikman Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olmak anlamına gelir e, tartışmasını içime sindiremem. Öyle bir şey yok. Öyle bir yani öyle bir denklem yok. Buna ne, ne düşünüyorsunuz? A K P'de gerçekten Er-, Erdoğan sonrası diye bir tartışma var mı sizce?
Çok, çok ama çok önemli bir konu. Ben A K P içerisinde böylesine yoğun bir tartışmanın olduğunu düşünmüyorum. Ha, A K P'nin kimi çevrelerinde, sarayın arka koridorlarında, A K P Genel Merkezi'nin arka koridorlarında bunlar tartışılıyor olabilir ama A K P tabanında böyle bir tartışma yok. Peki bu tartışmayı biz niye yapıyoruz? Bize ne A K P'nin iç bünyesinde kimin geleceği, kim gelirse gelsin bizim demokratik mücadelemizle bundan sonra bu tek adam rejimi ve bu A K P güruhu iktidara gelmeyecek ve gelmemeli. Bizim mücadele vereceğimiz alan bu olmalı. Yani bize ne A K P'de Erdoğan'dan sonra kim, kim, kimin geleceği veya kimin e, seçime gireceği. O bakımdan bu tartışmaları e, ben doğru bulmuyorum. Kendi adımıza doğru bulmuyorum. A K P istiyorsa tartışsın. Ha, az önce dedim ya A K P'de ağırlıklı olarak tartışılmıyor diye. Niye tartışılmıyor biliyor musunuz? O da şu. Yani ne olursa olsun bir çözüm bulunur, bir çare bulunur. Anayasa yüz bir ihlal edilir geçen sefer olduğu gibi. Falanca partiler ikna edilir. Öne alınmış bir seçim yapılır veya anayasa değişikliği yapılır. Erdoğan yeniden aday olur. Böyle bir kanaat var orada, böyle bir şey var. E zaten yani Trump da söyledi. Erdoğan seçim hileleri konusunda dünyada bir numara, en iyisini o biliyor. Bir şekilde ne yapar yapar sandıktan çıkar. Şimdi bu çok tehlikeli bir düşünce. Yanı sıra yani A K P'yi değiştirmek isteyen, bu ülkeyi normalleştirmek isteyen, bu ülkeye demokrasiyi yeniden kurumsallaştırarak, tesis ederek getirmek isteyen bizler için de çok büyük bir handikap. Ne demek Erdoğan'dan sonra kim gelecek? Kim gelirse gelsin. Kim gelirse gelsin o sandıktan çıkmayacağını bizim bu millete güçlü bir dille anlatmamız ve ikna etmemiz lazım. Erdoğan anayasa yüz bire göre şu anda aday olamaz. Madde bir. Erken seçim olmadığı takdirde Erdoğan aday olamaz. Madde iki. Bu saatten sonra Erdoğan aday olsa bile kazanmayacak ve kazanamayacak. Madde üç. A K P'nin iç bünyesindeki çatışmalar, eğer sorarsanız ona da değinirim, bizi ilgilendirmiyor. Kimi istiyorlarsa yapsınlar, biz neticede sandıktan çıkacak karara veya kanaate bakacağız. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Bize düşen, Belki programın ilerleyen dakikalarında onu da sorarsınız. Bize düşen en temel şey, yani muhalefetin tamamına düşen en temel şey hata yapmamak, doğru eylem, doğru strateji, doğru politika, doğru kadroyla bu sistemi, bu rejimi öncelikle değiştirecek bir yol haritası, sonra da A K P'den bu ülkeyi kurtaracak siyasal yol haritası tayin etmek. Ülkenin önündeki en temel şans şu anda budur Enver Bey.
Az önce az önce soruyor musunuz dediğiniz şeyi hemen soruyorum. A K P içi tartışmayı soruyorum önce. E, kanaatim var dediğiniz o e, çatışmaları, o fay hatlarını bize söyler misiniz? Bir, sözünüzü kesmemek için hemen yanına da şunu iliştirmek istiyorum. Ben çok önemli buluyorum. Ben Babacan'la Davutoğlu'nun artık Cumhur İttifakı'na fiili olarak katıldığını düşünüyorum kendi payıma. Başka bir seçeneklerinin kalmadığını, Kürt siyasetinin de e, içinden bir alan yaratamayacaklarını, C H P'ye e, C H P ile saflaşarak Erdoğan'a göz kırptıklarını düşünüyorum. Daha doğrusu Erdoğan'ın da onlara ihtiyacı olduğunu e, düşünüyorum. Yani Davutoğlu Erdoğan'ın yanında şu pozu verebilmek için çok uğraştı ve bana göre örneğin e, Turhan Çömez'le Davutoğlu'nun, e, Babacan'ın hatta ve hatta e, Demlilerin arasında e, ortak bir e, dünya tahayyülü yok. E, Erdoğan rejimi açısından söylemek istiyorum bunu. Erdoğan içindeki bu çatışmalı alanlar nelerdir? Ve özellikle Davutoğlu ve Babacan'ın e, pozisyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana göre Cumhur İttifakı genişlemiştir. Şimdi onlar dahil olmuştur. DEM de bence Cumhur İttifakı'nın bir doğal üyesi gibi davranmaya başladı. Çok ilginç geliyor bana. Buyurun.
Erdoğan iktidarını sürdürmek istiyor. Erdoğan rejimini sürdürmek istiyor ve e, kendi ifadesiyle Allah ömür verdikçe, hayatta kaldığımız müddetçe hizmet edeceğiz diyerek sonsuza dek ya da ölene kadar iktidarda kalmak istiyor. Birincisi bu. Yani Erdoğan'ın kafasındaki bu. E, benim zaten bu dönemle beraber artık siyasi hayatım bitiyor. Ben anayasayı ihlal edemem. Anayasa yüz bir benim bir daha aday olmama izin vermiyor demiyor Erdoğan, diyemiyor. Parlamentoda da Erdoğan'ın partisinin temsilcileri, milletvekilleri gündem geldiğinde, konu veya yeri geldiğinde e, yine diyorlar ki Erdoğan adayımızdır. Erdoğan bundan sonra yoluna devam edecektir. Bunu ısrarla söylüyor. Şimdi A K P cephesinde böyle bir algı var. Fakat bir taraftan, yine sorunuzun ilk bölümüne geçeceğim. Bir taraftan A K P'nin arka dehlizlerinde, sarayın arka koridorlarında güç çatışmaları var. Bunlardan bir tanesi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, bir diğeri e, Tayyip Erdoğan'ın oğlu, bir diğeri Erdoğan'ın damadı veya damatları. Bunlar kendi aralarında kurmuş oldukları güç odakları veya öbekleriyle bir dönem sonrasının siyasi hazırlığını yapıyorlar. Bu bilinen bir şey. Yani bunu ben medyada çıkan haberler üzerine söylemiyorum. A K P'li çevrelerin e, konuşmaları veya değerlendirmeleri üzerine bunu söylüyorum. Tabiatıyla bu içeride var olan bir hazırlık. Bir taraftan Erdoğan'ın iktidarını nasıl sürdürebiliriz? Bir taraftan da sonrasına nasıl hazırlık yapabiliriz? Şimdi bütün bunlar az önce de söylediğim gibi aslında tartışmanın dışında olması gereken şeyler. Muhalefetin kendine dönüp şunu demesi lazım. Bizim bu rejimden bu ülkeyi kurtarmak gibi bir sorumluluğumuz var. Hata yapmadan yolumuza devam etmemiz lazım. Ortak alanları büyütüp bu millete umut olmamız lazım. Bize düşen sorumluluk bu. Şimdi Erdoğan'ın kafasında şu var. İktidarda kalmam için ne yapmam lazım? Bir kere dostum Trump'ı arkama almam lazım. Yani Amerika'sız bu iş olmaz. Onun için Onun için nadir metaller verildi.
Halloldu. Halloldu.
Keşke bir ara bununla ilgili Amerika seyahatiyle ilgili başka bir program yapsanız da çağırsanız da biraz detay anlatabilsem size. Bir, nadir metaller verildi. İki, tarım konusunda inanılmaz kapitülasyonlar verildi. Yani Türkiye'nin tarımını çökertmek bahasına da olsa kapitülasyonlar verildi. dört yüz doksan beş uçağı olan Türk Hava Yolları'na üç yüz uçak daha alınarak batmakta olan Boeing seksen milyar doksan milyar dolar borca girilerek yeniden ayağa kaldırıldı. Başka efendim?
Satın alaydık bari. Satın alaydık firmayı, ayağa kaldıraydık Boeing'i.
Yani o da olabilirdi. Zaten batan bir firma. Öte yandan doğalgaz,
Hayır, şey için diyorum. Hiç değilse sahibi olurdu Türkiye, şaka söylemiyorum.
yani haklısınız, haklısınız. bir trilyon dolarlık doğalgaz bulduk Karadeniz'de dedik. Gittik şimdi dostum Trump'tan e, bilmem yirmi yıllık yetmiş milyar metreküplük doğalgaz alıyoruz. Ha bu da yetmez dedi. Başka şeyler de isterim senden dedi Trump. Onlarla ilgili de işte e, Fener Rum Patrikhanesi'nin taleplerini, efendim Heybeliada Ruhban Okulu'nun taleplerini. E karşılığında ne aldık? Ne CAATSA yaptırımları kalktı, ne efendim e, diğer yaptırımlar kalktı, F on altılar, F otuz beşler vesaire, girmeyeceğim detaylarına. Ama buna rağmen Erdoğan dedi ki fevkaladenin fevkinde bir görüşme yaptık. Niye? Çünkü